Evet, Sığacık'tayız. Şöyle mandalina bahçeleri arasında yerimize geldik. Şöyle görüyorsunuz her yer mandalina bahçesi burası. Zeytin var, mandalina var. Evet, Sığacık'ta Halil Bey'in yerindeyiz. Burayı Airbnb'den rezervasyon yaptık. Şöyle güzel bir verandamız var. Burası da efendim şöyle. Gördüğünüz gibi komple mandalina bahçeleri. Şurada bir hamamımız var. Mangalımız var. Evet. Girişimiz bugün Cuma günü. Bir taş evdeyiz. Bizimkiler oturmakta.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çabuk yerleşmişsiniz bakıyorum.
Yeni evimize hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evi çok beğendik.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi miyiz?
Çok güzel. Vallahi çok beğendik. Çok güzel.
Evet, şöyle bir yukarıda yerimiz var. Burada banyo tuvaletimiz, burada bir yatak odamız, burada bir
Yanına göster.
mutfağımız. Evet, burada ben varım. Şöyle büyük bir ihtimal akşamları veranda takılacağız. Var mı demek istediğiniz bir şey? Nasıl buldunuz sadece? Gerçi daha görmedik ama.
Vallahi çok güzel. Çok beğendim.
Hı?
Evi çok beğendim.
Peki. Biz daha yeni nefes alıyoruz. O yüzden daha yeni geldik. Daha sonra görüşürüz yine.
Mandalina bahçesi. Hiç içinde oturmamıştım.
Çok güzel. Her taraf gerçekten mandalina, zeytin. Orada galiba sanırım bir komşumuz daha var. Oradan da bir şey geliyordu. Bir aile. Gerçekten güzel. Şu istikamette aşağıda plaj tarafları var. Yine bu tarafta Sığacık'ın eski limanı. Onlara da gideceğiz. Bakalım. Merhaba, hoş geldin. <laughs> Dur, dur bakalım orada. Dur, dur. Buraya girmek yok, dur. Eşek sıpası, tamam. Otur bakalım oraya, tamam, otur, otur. Bu da bizim koruyucumuz olacak herhalde. Adını da bilmiyoruz ama öğreniriz. Görüşürüz şimdilik, hoşça kalın. Şöyle mandalina bahçesi manzarasıyla. Keşke biraz daha <laughs> mevsiminde gelseymişiz, toplardık.
Ben giderim. Bana yalan söylediler. Bana yalan söylediler. Kaderden vazgeçmediler. Hani benim gördüklerim, hani benim sevdiklerim, basıp gider, ben giderim.